Merhaba, bu videomuzda en basitinden sketchlerle nasıl çalışacağımızı göstereceğim ve basit bir 3 boyutlu model oluşturacağız. Bunun için ilk başta sketch'e giriyorum. Sketch'e girdikten sonra sol taraftan bakıyorum ve bu sketch'i seçiyorum. Yani right sketch. OK dedim. Daha sonra line komutuna geldim. Line chain diye bir komut var. Buna basıyorum. Ekranda herhangi bir yere tıklıyorum. Bu şekilde bir geometri oluşturacağız. Şuraya sadece dokunuyorum. Herhangi mouse'un herhangi bir tuşuna basmadan direkt aşağı çektiğim zaman onun hizasını zaten otomatik alıyor ve sketch'i kapattım. Orta tuşla onaylıyorum. OK diyorum. Şimdi bu tekrar sketch'e gireceğim. Sketch'te ölçülendirmelere bakıyorum. Bunların ölçülerini düzeltmemiz gerekiyor. 515 milimetre olsun burası. Burası mesela 220 milimetre olsun. Buradaki açı 145 milimetre derece. Ve şurası da 385 olsun. Otomatik olarak kendini zaten update ediyor. Şimdi sketch'imizi oluşturduk. İki boyutlu çizimimiz tamam. Ondan sonra extrude komutuna giriyorum. Extrude komutunda otomatik olarak kendisi bir değer veriyor. Fakat burada bir seçenek var. Benim sıfır noktamdan iki tarafa doğru ben mesela 500 diyeyim. 500 milimetre. Şuradan itibaren 250, buradan itibaren 250 milimetre tam 3 boyutlu geometriyi oluştursun diyorum. Tam ortada merkezde kalması açısından. Bunu bitirdim. Bitirdikten sonra şu üst kısma deliklerimizi koyacağız. Bunun için tekrar sketch'e geliyorum. Bu sefer bu yüzeyi sketch yüzeyi olarak tanımlıyorum. OK dedim. Sketch dedim. Buraya daire çizeceğiz. Herhangi bir noktaya tıklıyorum. Buraya ikinci, üçüncü ve dördüncü dairemi çiziyorum. Şimdi şurada dimension gridleri vesaireleri açalım hepsini.
Burada zaten ölçüler belli. Mesela çapımız 104 olmuş. Bunu 100 yapalım. Şimdi bu kendisi otomatik olarak constraint yaptı. Birbirine bağladı. Ben birisini değiştirdiğim zaman otomatik olarak hepsinin çapı değişiyor. Mesela bu dairenin merkezinden şurasının bu dairenin merkezinin ölçüsü bu. Bu köşeden olan ölçüsü. Mesela merkez ölçüsünü 365 diyelim. Değiştirdik. Mesela burası da otomatik olarak ona göre değişiyor zaten. Deliklerimizi deldik. Sketch'ten çıkıyoruz OK butonu ile. Daha sonra Extrude komutunu veriyorum. Şimdi Extrude komutu aynı zamanda hem 3 boyutlu geometriyi oluşturmaya yarıyor. Hem de bir parçanın içinden çizdiğimiz geometriyi çıkartmaya yarıyor. Yani burada delik açacağız. Şimdi bizim buradaki ok yönümüz yukarı olduğu için bu tabi extrude ediyor. Bir 3 boyutlu geometri oluşturuyor. Ben buna bir kere tıkladığım zaman aşağı yöne veriyorum ve deliklerimizi bu şekilde tamamlamış oluyoruz. Delikleri tamamladıktan sonra kenarlara yuvarlatma yapacağız. Round komutunu kullanarak köşeye basıyorum. Mesela burada 15. İstersen buradan da gelip değiştirebilirim. 20 mm yapabilirim. Şu kenara da verelim. Bu kenara da verelim. Yani verebildiğimiz kadar bütün kenarlarımız yuvarlatılmış olsun. Mesela buraya tıkladım. Bunu buradaki kenarın yuvarlatmasını şu daha önce attığım yuvarlatmalar otomatik olarak zaten bağlıyor. Bir de buraya da bir tane koyalım. Buraya da koyduk. Okey. Okey dedik ve şeyden çıktık. Şimdi buradaki bütün her şeyi gizleyelim. Sadece parçamız kalsın. Yani buradaki eksen ve plane'leri, düzlemleri gizleyelim. Bu şekilde parçamızı oluşturduk. Bu parçanın otomatik olarak teknik resmini çıkartalım. Onun için tekrar New diyorum. New Drawing'i seçiyorum ve bu seçeneği mutlaka kullanıyorum. Bu da Use Drawing Model File Name, yani 3 boyutlu parçanın ismi neyse 2 boyutlu teknik resmin ismi de aynı olsun diyorum. OK dedim. Burada daha önce hazırladığım benim bir teknik resim template'im var. Hazır onu kullanacağım.
Student template ismi. Buna OK diyorum. Otomatik olarak bunları oluşturuyor. Burada çizen ismini veriyoruz mesela Sonat Elmacı diye. Evet. Bu şekilde parçanın iki görünüşlü otomatik olarak ölçülendirilmiş halini verdi. Bu şekilde siz template'lerinizi kendiniz de hazırlayabiliyorsunuz.